Evlenirsem düzelirim. Bu evlenirsem düzelirim sözü çokça duyduğumuz bir söz. Mesela genç işte delikanlı gelmiş yirmi yaşına, yirmi beş yaşına, şimdi zaten uçtu gitti yaşlar, yirmi yirmi beşte evlenmek mucize. Neyse biz yine eski usul üzere gidelim. yirmi yirmi beşte evlenecek diyelim ki, hayatında bir sürü sıkıntı var. Ya bir evleneyim zaten düzeleceğim diyor. Evlenirsem zaten namazlarım bir sürü düzene girecek. Aklım zihnim boşalacağı için başka şeylerle meşgul olmayacağım için mescit güvercini olacağım. Şöyle cihad edeceğim, şöyle ilimle yapacağım. Bir de işin romantik boyutları var biliyorsunuz, millet birbirine mesaj atıyor, gel kütüphanelerimizi birleştirelim falan filan diye. O kütüphane birleştirince habire kitap okunacak ya, o zaman okuruz ama evleniliyor, böyle bir şey yok. Aynı şey kızımız için de geçerli, hanım tarafı da öyle. Burada Allah Resulü'nün sözünü hepimizin çok iyi duyması lazım. Yarıncılar, erteleyenler helak oldu diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yarın, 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 yarın dediğimiz için bunlar oluyor. Ya tevbe etmemiz için ille de Kadir Gecesi'ne mi erişmemiz lazım? Ben bir umreye gitsem zaten tamam, oradan zaten çamaşır makinesine girip çıkacağım, oldu bitti. Ya da bir hacca gidersem ondan sonra. Yok böyle bir şey ya. Benim bir sonraki nefesim için garantim yok. Ve ertelediğim zaman olmuyor. Olmadığı için mesela evliliğin bizatihi kendisini fail gibi görüyor şu anki nesil. Fail, evlilik fail. Sanki o evliliğin dirayetini kendi göstermeyecek de hokus pokus havuzu girdiği zaman zaten o biçim çıkacak. Yok böyle bir şey. Onun için yürümüyor evlilikler. O zaman bir sürü imtihan gelecek zaten. Bir sürü. Sen o nimet ama onunla beraber külfet geliyor. O külfet taşınabilmesi için senin sağlam olman gerekiyor. Bunun için benim güzel kardeşlerim, ben ümmetimin bütün gençlerine, olgunlara da, bizim gibi yaşlı adamlara da demeyeyim de olgun adamlara da o mesajı vermek istiyorum. Evlilik evcilik oyunu değil. O evcilik çocukken oynanır ama evlilik bir ibadet. Her ibadet için hazırlık lazım, evlilik için de hazırlık lazım. İşin maddi ayağı başka ama manevi noktada iki hazırlığa bizim çok ciddi bir biçimde ihtiyacımız var. Onlardan bir tanesi evlilik ahlakını öğrenmek, bir diğeri de ev hukukunu yönetecek dirayete ermek. Bir daha tekrar etmek istiyorum. Evlilik ahlakını öğrenmek, Ev hukukunu yönetecek dirayete ermek. Rabbimden niyazım o ki gencimizle, olgunumuzla, yaşlımızla, kadınımızla, erkeğimizle Allah bizi bir an önce bu kıvama eriştirsin de hasretini çektiğimiz evlerin sayısı bir çoğalsın. Maya olabilecek evlerin sayısı çoğalsın. Örnek olacak, model olacak evlerin sayısı çoğalsın. Bunlar çoğaldıysa arkası gelecek. Rabbim bir an önce onları nasip eylesin inşallah. El Fatiha diyeyim bitireyim. Geceniz mübarek olsun.